Ay ne oluyor be? Bu sesler ne? Ah. Ay ay, çok çok uykum var. Herhalde Enes'in horlaması. Bu ne ya? Dinozor gibi horluyor ya. Enes kardeşim. Enes. Enes. Ah bir dakika bir dinleyeyim. Enes horlamıyor.
Ne oldu ya fakir?
Oğlum bu sesler ne ya o zaman?
Öf fakir, git uyandırma beni ya.
Ya öf ya, uyu. Bari kanepede yatsaydın. Yere düşmüşsün. O kadar uykun derin ki kanepeden düştüğünün farkında bile değilsin. Kalk.
Öf, dokunma bana, halı sıcak.
Öf tamam ya. Allah Allah, dışarı. <clears throat> Bu ne? Ah, kapat kapat Allah. Ah, ah.
Kardeşim ne oluyor? Ha, gördün mü onu?
Gördüm tabii, gördüm. Oğlum bu sesleri duymuyor musun? Ah, bunlar dinozorlar.
Nasıl girmişler buraya be? Oha! Siyah dinozor görüyor.
Gel gel gel, yukarı balkona çıkalım. Oha, bir dakika bir dakika. Oğlum bunlar ne böyle? Ana ana. Evet, ah Enes gördüler.
Allah, kapıyı kırmaya çalışıyorlar. Kapıyı kırılacak.
Çabuk çabuk, orada durma, kokunu alıyorlar sanırım.
Geliyorum yukarıya hemen.
Hemen yukarıya gel.
Geliyorum kardeşim, bir dakika bir dakika. Kapımızın önüne demir bloğu koydum.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Çabuk çabuk.
Geldim geldim kardeşim. Allah, biz bunları nasıl öldüreceğiz peki?
Bilmiyorum bilmiyorum. Oğlum şu dışarıdakileri görüyor musun?
Görüyorum kardeşim, görüyorum, ne yapacağız şimdi?
Aa bir dakika bir dakika. Ana, asker köylüden ben bir iki şey almıştım.
Ne aldın ne aldın söyle bakalım.
Oğlum bir dakika bir dakika. Nerede? Hatta biz bir gün önce de şey çıkarmıştık. Dur dur dur. Bir tane silah çıkarmıştık ya şu zehirli kuyudan.
Aha, onu mutfak dolabına koymuştun.
Dur hemen alıp geliyorum onu, sen bekle beni burada. İyi oldu bunu kapattın. Hani nerede? Aa burada burada burada. Bulduk işte silahları. Yıldırım kılıcı da var. Evet başka? Yok burada başka. Allah Allah, nereye koyduk ya? Bir dakika ya, olmadı o zaman. Şuradaki. Aha burada burada. İşte bu.
O ne kardeşim?
Baksana, sniper.
Oha, kocaman. Atsana bir yere.
Arkadaşlar selam. Videoya girmeden önce size bir şey deyip hemen videoya geçeceğiz dostlarım. Şu an kanalımıza abone olmadıysanız hemen alt taraftaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Aboneyseniz de arkadaşlar bildirim tuşuna basıp bildirim ayarlarından tümü işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Bak.
Oo, oğlum bence bunlarla birlikte biz bu dinozorları yok edebiliriz.
Aynen aynen. Dur bakalım şimdi. Gelin bakalım. Aha ilk önce şu küçüğe vuralım. Öl bakalım.
Öl bakalım. Ah, öldürdüm.
Helal olsun be, helal olsun.
Şimdi şunların gözlerine sıkalım ki. Ay, yetişmiyor. Yetişmiyor, inanmıyorum. Ah, bir tane yetişti. Oo, onu da ayağından vurdum. Çok iyi oldu. Allah Allah, durun durun durun. Hepinize mermi sıkacağım. Ölün. Allah, dur o zaman sizi bunlarla öldüreyim. Dur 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 dur. Bekleyin beni. Öl bakalım. Hadi. Ah, derilerine işlemiyor. Çok kalın derileri var sanırım. Bir dakika. Hadi. Hadi. Aa, ne kadar kalın derileri var. Öl bakalım, öl bakalım. Hop, öldüreceğim. Şunları da öldürelim. Öl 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 öl. Aa, mermi bitti, mermi bitti. Dur bakalım, lazer silahı. Hadi. Abi.
Kardeşim gelmiyor lazer silahı, nasıl olabilir ya?
Bilmiyorum Enes, bilmiyorum. Hadi ölmüyor, ölmüyor. Ah, bir tane vurdum. Oh, öldürdük onu da. Şimdi şuradakileri aşağı inip öldürmem gerekecek Enes. Hadi hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun kardeşim. Çok dikkatli olman lazım.
Tamam tamam tamam, atladı bakalım. Hop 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 hop. Gelin bakalım buraya. Öl bakalım. Öl bakalım. Hop şöyle hop. Öl bakalım sen de. Öl bakalım. Hop şunu da. Ah ah ah. Isırıyor beni, ısırıyor beni. Ah şöyle şöyle Allah.
Sen kime vuruyorsun ha? Sen kime vuruyorsun ha? Ha? Öl bakalım, öl bakalım.
Ah, ne yapıyorsun Enes?
Öldüreceğim oğlum bunu, öldüreceğim.
Ah ah, helal olsun dostum.
İyi misin kardeşim?
Ah oğlum iyiyim ya. Of ya.
Çok iyi iş yaptınız çocuklar.
Teşekkür ederiz Samancı. Bunlar niye geldi ya?
Of of. Sanırım kurt adamlar köyümüze gelecek.
Ne? Kurt adamlar mı? Bir dinozorlar, iki kurt adamlar. Ne oluyor bu köye ya?
Of of. Çok eski bir efsanedir bu ya. Dinozorlar eğer köyümüze gelirse bilin ki akşamına da kurt adamlar gelir. Evinizi sıkı sıkı kilitleyin. Bence dışarı çıkmayın. Çok aç olacaklar. Kanlı olan her şeyi yiyecekler.
He? O zaman hayvan olan köylüler?
Onlar saklamışlardır çoktan. Bir tek siz bilmiyorsunuz sanırım bu efsaneyi.
Ana sanırım evet.
Vallahi biz de yeni geldiğimizden bilmiyoruz değil mi kardeşim?
Tabii tabii, yoksa biz de bilir. Bir dakika. Bir dakika. Bu kurt adamlar sonuçta bizim insan gibi konuşabiliyorlar değil mi?
Evet ama çok değil.
Ya tamam tamam, çok olmasa da iyi olur. Peki bu kurt adamlarda değerli eşya olarak ne var?
Genelde ruby. Kırmızı olduğu için ruby taşırlar. Ne oldu ki?
<laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi Enes, gel.
Ne oldu kardeşim? Yine mi kandırma serüveni diyorsun ha?
Tabii oğlum, tabii tabii. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? İleriye gidiyoruz akşama kadar bütün koyunları, inekleri kesiyoruz, tamam mı?
Tamam kardeşim ama bende kılıç yok.
Oğlum kılıca gerek var mı ya? Av yapacağız av. Elimdeki silahı görüyorsun değil mi?
Aa doğru. Doğru doğru, tamam o zaman hadi gidelim.
Hadi hadi yürü bakalım. Şöyle orman içi. Of, burada da hep atlar var ya.
Aynen kardeşim, nerede bunlar ya?
Bir dakika, ses duydum. Bir dakika.
Şuralarda olması gerekiyor. Çünkü sesini duydum. Şöyle aha! Karşıyı görüyor musun? Bir dakika, karşıdakileri gördüm. Dur onları bir şöyle. Neredesiniz? Aha! Öl bakalım. İşte bu. Aha, burada da varmış. Kır bakalım şunu. Oo, buraya koyun cenneti. Öl bakalım sen de. Hop, bunu da vuralım. Evet. Oo, öl bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Ölün bakalım. Oğlum hepsini sen de öl. Dur bakalım şöyle. Hop, vurdum. Vurdum. Hop, şuradakini de vurdum. İneklere bak, ineklere. Enes iyi topladık ya. Hemen gidelim çabuk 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 pazar yerimize kurulalım bakalım. Kendi etrafımızda korumaya alalım da bu aç kurt adamlar bize saldırmadan önce onlara et sattığımızı söyleyelim. Ve bir eti 64 rubiye satalım dostum.
Kardeşim almaları için ne yapacaksın peki?
Güçlendirdiğini söyleyeceğim dostum. Ne diyeyim başka ya? Gerçi zaten bu kurt adamlar çok aç oldukları için gözleri hiçbir şeyi görmeyeceği için yani kandırmamıza bile gerek kalmayacak. Çünkü onlar çok aç olur biliyorsun. Dolunay olduğu zaman önüne gelen her yere saldırırlar. Mesela samancıyı görsünler direkt saldıracaklar. O yüzden buraları biz demir parmaklıklarla ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Kaplayacağız ki bize saldırıp bizim etimizi yemesinler. Yani bizi öldürmesinler.
Ha, anlaşıldı. Tamam o zaman buradaki...
Bu korur bizi ya, merak etme. Hadi gel içeriye, demir parmaklıkları buraya döşemeye başlayalım.
Tamam kardeşim.
Bak Enes, etraftaki bu kanlar ne olacak biliyor musun?
Kardeşim kokuttun her tarafı ya. Baksana. Vallahi ben kurt adam olsam gelmezdim buraya.
Ya Enes, kurt adam olsan sen nasıl geleceksin zaten? Oğlum bak, bu kanlar bu kurt adamları çekecek. Çünkü kanların kokusunu duydukları zaman buraya gelecekler. Ama bize saldırdıklarında demir parmaklıklar olacak. Ve biz de onlara diyeceğiz ki bu kanların asıl sahibi etleri size satabiliriz diyeceğiz ve 64 rubiye satacağız. Çünkü karınları çok aç olacak.
Hadi bakalım inşallah satabiliriz be dostum.
İnşallah satacağız, merak etme.
Gece mi oldu? Dolunay! Hayır! Arkadaşlar, gelin. Kan kokusu alıyorum. Hadi gidelim. Takip edin beni. Gelin buraya. Au. Au. Ah, köylü, köylü. Oh, müthişti. Ama birazcık daha lazım. Biraz daha istiyorum. Kan.
Kan! Buraları kan dolu. Çocuklar. Kırılmıyor, kırılmıyor.
Sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Karnınızın çok aç olduğunu biliyorum.
Çok aç. Karnım çok aç. Hop.
Dur, dur. Allah. Yap, çekil. Uzak dur, uzak dur. Yoksa size canlı, kanlı kanlı etleri satamam.
Hı? Kanlı et mi? Nasıl oluyor bu?
Sizlere taze taze, efsanevi, karnınızı doyurmaya yetecek kadar et satabilirim. Sadece 64 rubiye.
Karnım çok aç. Çok güzel kan tadı. İyi. Ver bakalım. Ver. Oh, çok güzel. Ver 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 şunları bakalım. Hop, aldım. İşte bu. Çocuklar, siz de buradan satın alın. Hiç uğraşmayın. Karnımız çok aç. Ye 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 şunları.
Ah, çok açım. Gel bakalım. Ver şu etlerini. Oo, çok karnım aç. Ver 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 ver. Bütün karnımı doyurmam gerek. Oo. Ah, çok karnım acıktı. Ah, ah, ver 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 ver. Şunların hepsini yiyeceğim. Ah, çekelim bakalım.
Sakin olun, sakin olun. Herkese vereceğim. Yeteri kadar etim var. Enes, inşallah yeter etimiz, yoksa bunlar çok aç.
Yeter kardeşim yeter, merak etme.
Evet evet, siz de satın alın. Buyurun buyurun, size de veriyorum. Buyurun, tamam tamam, sakin olun, kıracaksın. Allah Allah, alın alın. Enes, etimiz bitmeye başladı.
Kardeşim nasıl? Dur dur dur, bende bir 64 et daha var. Al bakalım şunları da ver.
Tamam veriyorum. Al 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 al.
Ah, ay gitti. Ah, ah.
Ah Enes, oğlum ne oldu bunlara?
Ay gitti ya. Bunlar da sanırım kurt adam formundan insan formuna dönüşürken çok görülüyorlar. Bence bu bizim için büyük bir şans. Hadi gidelim oğlum, etlerimiz de bitti.
Vallahi billahi bittiydi ha. 4 tane etimiz kaldıydı. Yürü gidelim. <gasps> Oo, güzel ruby kazandık. Güzel ruby kazandık. Ama bazıları fazladan et aldı ya. Onlara engel olamadım ya. Kurt adamlar sonuçta ama olsun, yine efsanevi sayıda bir ruby kazandık dostum. Hadi gidelim çabuk çabuk, şurayı kır.
Çabuk hemen çıkalım şuradan.
Hadi hadi hadi, yürü yürü yürü.